Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta e, kullandığım modları gösteriyorum. Hepsi gerçekten çok güzel ve bilindik modlar. Bakın ilk önce Security Craft arkadaşlar. Security Craft'ı zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Ee, yine de pek göstereyim. Bakın şu, öncelikle şuna başlayalım. Arkadaşlar çanta ama şifreli arkadaşlar. Mesela buna şifre belirleyelim. bir iki üç kod. E, bu neydi lan bu? Bu nasıl çalışıyordu hatırlayamadım. Şifreli değil miydim? Lan dondu oyun. Arkadaşlar bu videoda bu arada oyun aşırı fazla donacak çünkü ee, bilgisayarım kötü. Bu kadar. Bak canım dondu arkadaşlar bak. Aa donmamış. Neyse arkadaşlar ben bunu çok çözemedim şimdi. Normalde yapabiliyordum ama bir şekilde. Neyse arkadaşlar. Şimdi burada bir tane yapı var, tamam mı? Oyunun kendi oluşturduğu ya da şuna gidelim, bu daha güzel gibi. Arkadaşlar bunu Security Craft'la korumak istiyoruz. Burası Security Craft'ın kameralarını koyuyorsunuz. Koyduk arkadaşlar bakın. Şöyle. Ş- şöyle. Sağ tık arkadaşlar hepsini. Sağ tık sağ tık. Bu arada bunların linkini on like'de vereceğim. Evet bakın şu şekilde. bir e, iki diye böyle bakabiliyorsunuz. beş. Hepsi çok güzel arkadaşlar. Bunların ee, başka arkadaşlar burada e, sandık var. Buradan kapısı vardı buranın. Özel bir tane. Bunun için arkadaşlar buraya door yazın. Ee, nerede? Aynen. Reinforced. Bakın şu şekilde bakın bu olmaz. Bu şekilde olacak. Yine buraya geliyorsunuz. Şu keypad arkadaşlar. Keypad. Keypad alıyoruz. Buraya kapı koyacağız mesela diyelim. Şu bloğu koyayım. Bloğu bulabilecek miyim iki saat? Oğlum niye bu kadar az mod ama blok var lan? Blok gözümden kaçtı galiba. Neyse şunu koyayım. Şimdilik idare edelim.
Evet, çok alakasız bir blok. Ta, aman odun bloğu. Ama yapacak bir şey yok. Sen git lan iskelet. Şerefsiz. Neyse arkadaşlar bunu bak koyuyorsun buraya. Buraya bunu koy. Bir tane şifre belirle. Bence e, bir iki üç yapın. Take continue bak. bir iki üç. Giriyoruz. Sandık ne işe yarıyor? Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Gene de koyayım yani. Birçoğunuz mu biliyor. bir iki üç gene. Bakın yine şifreli sandık. Yani Security Craft yani genel olarak böyle güvenlik amaçlı şeyler. Bunun Security Craft şeyi de bunu tam anlayamadım. Ha bir de Security Craft'ta şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bu ee, sahteler falan. Ha bir de Security Craft'ta şöyle bir şey de var. Security, Security Craft şey bitmiyor. Şuna basınca bakın şifre girmeden direkt açılıyor. Ya Security Craft bu şekilde genel olarak. Sek bu Security Craft Decoration. Bunlar bak kırılmaz cam falan var burada. Bunların hepsi hiçbiri kırılmıyor. Burada bakın Furniture Craft. Zaten Furniture Craft'ın da hepiniz biliyorsunuz. Koltuk falan var. Burada perdeler için şey var. E, tuvalet, lavabo, e, mutfak şeyleri, trambolin arkadaşlar. Trambolin çalışıyor. Göstereyim. Hop hop. Zıpla. İşte böyle trambolin var. Televizyon var da ben şu an gözükmedim. Şuradan araya atalım. T V. Bu modla beraber galiba bu geliyordu. Yok. Aynen bu. Bak, bu, bu, bu. Modern T V geliyor. Yok. Aynen Minecraft aynen. Tam buradan geliyor işte. Böyle Flans mod, bunları çok karıştırmayın yani bence. Ben anlayamadım çünkü bunları. Bak. Ne basıyorsun, değişik değişik şeyler, bunları siz kurcalayın yani ben anlamadım. Ee, yükleyeceğiniz siteden Flans. Bunlar boş ver. Yani burayı geçin işte. Burada çok önemli bir şeyler yok. Sadece furniture şey var. Ee, bunu da çok anlamış değilim. İndirdim ama niye indirdiğimi bilmiyorum. Bunlar nereden geldi hiç bilmiyorum. Bunlar galiba nükleer bombayla alakalı. Aynen. Bunlar nükleer bomba arkadaşlar. Bunlar bomba modu. Nükleer bombalar falan var burada da ben nasıl çalıştıklarını bilmiyorum. İndirdim ama. Bak nükleer bomba. Fatman. Burada işte silah modu gibi bir şey bu da. Ee, işte bunları geçin ya. Silah modu var arkadaşlar, bakın burada. Silah. İşte anladığım şey arkadaşlar silah modu. Ama bunlar da mermili yani. Mermisini şu an bulmakla uğraşmayacağım. Mermili burada e, bunun nükleer bombayla ilgili N T'mi. Burada kapılar arkadaşlar. Kapılı modlarını da hepiniz biliyorsunuz. Yani büyük ihtimalle. Bir tane kapı alayım mesela. Bu kapı çok seviyor.
Şöyle bir alan. Bu arada gündüz yapayım ya. Dur. Aynen bak. Lan bir tane blok fazla kırmışım ya. Ay neyse siz bunu böyle sayın. Ya da direkt kapı değiştirelim. Bir sürü kapı var çünkü. Şu kapılar için ben şey yaptım da. Evet arkadaşlar bakın böyle. Ee, garaj kapısı var. Şu şekilde bakın. Bir dakika ben hiç bunu yapmadım ama. Aynen bak bunlar da uyuyor bunlar. Buna bu uyuyor ama buna şalter de koyabilirsiniz. Ama bu da uyuyor yani. Yani şifreli bile garaj kapısı yapabiliyorsunuz. Neyse şimdi sırada laptop modu var. Laptop modu, yani bunu da birçoğunuz biliyorsunuzdur. Sadece belki nasıl kullanıyor bilmiyorsunuzdur. O yüzden göstereceğim. Bunu da e, modem, modem. Ay, ay, lazım olan şeyler bir tane koltuk. Oyuncu koltuğu. Hepsi bu modda var zaten. Bir tane de bundan. Bir de table arkadaşlar. Table diğer modlarda var. Table bakın şu table'ı alın. Aynen. Bak ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şuraya iki tane şu table'dan. Bir tane koltuk. Şu şu laptop. Ee, sonra laptopun şu şeyini takın. Yanına da bir tane e, şey. Aynen bu şekilde. Şimdi bu laptopu açmak çok değişik. Aynen şöyle. Bakın buradan Paint internete bağlayın önce. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bu da bu modda bu şekilde gösterdim. Kısa kısa göstereceğim. E, laptop var burada. Ha, bu da bilgisayar modu işte. Ben masaüstü bilgisayar da istedim. Böyle bir şey. Ee, burada da laptop var da. Zaten bunu koyarsınız, incelersiniz de. Ben yine de gösteriyorum arkadaşlar bakın. Şöyle. Bunlara kasasız çalışıyor diye biliyorum ama biz koyalım. Hep kasa şurada olsun. Bak şu bilgisayar. Bugün bilgisayar favorim bu arada. Niye böyleyim? Ha, şunu şuraya koy. Bunlar zaten laptop. Yani bu mod da böyle arkadaşlar. Burada ee, silah modu var arkadaşlar. Silah modunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bu silah modunu özellikle. Yani bunlar işe yaramıyor. E, şu an elimdeki şu işe yaramıyor. Şunları sil ya. Bunlar eski mod artık. Bunları gösterdim. Ee, sil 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 sil. Aynen. Şurada bakın aşağıda.
Bismillah. Bak burada zırh, zırhlar var. Burada sevdiğim bir moddur bu. E bakın burada tabancalar falan. En sevdiğim silahı alayım. Şunlar. Bunlar derken. Aynen arkadaşlar bu birkaç tane aldım. Bak. Öldü. Çalışıyorlar hepsi. Böyle arkadaşlar bu da. Bu. Oy, falsolu. <laughs> Güzel oldu, tamam. Ee, sıradaki modumuz ise şunları sil. Hı. Sıradaki modumuz ya bu da Furniture, Furniture Craft gibi arkadaşlar. Bunun çok farkı yok. Bunu göstermeyeceğim. Gözlük takalım. Bence tek farkı bunun gözlük abi. Sigma Boy. Ee, evet, Sigma Boy olduk. Ee, burada bunlar kısa bir mod zaten. Işık falan var bunda. Bakın burada e, araba modu var. Ama burada normal araba modu yok yani. Bunlar çalışmıyor arkadaşlar. Sadece bunlar desen. Yani desen. Bakın binemiyorsunuz. Evet, sıradaki mod telefon arkadaşlar. Bunu telefon yani bunları bir şey yapamıyorsunuz. Sadece elinizde tutabiliyorsunuz. R P falan videoları çekeceksiniz. Saat var işte, iPad. Burada şurada iPad vardı ve bu iPad'in bir özelliği var. Sadece bir iPad değil. Masaya koyulabilen bir iPad. Diğerleri koyulmuyor. E bakın burada PlayStation var abi. PlayStation. Kumandası falan da var. Burada Nintendo Switch, Nokia. Diğer bölüme geçtik. Bunda Sony. Sony. Yani şimdi chest'lere geldik arkadaşlar. Toprak chest'e bakın şimdi. Bir de elmas chest'e bakın. Bak toprak chest'e ne kadar yer alıyor? Şu kadar. Yani bir tane yer. Elmas şuna bakın abi. Buraya her şeyi koyarsınız. Ya da şunlar. Ender falan. Bak. Burada görüyorsunuz değil mi? Ee, burada da Furniture gibi. Yani bu da Furniture Craft sayılır. Ee, burada böyle e, kılıçlar falan var arkadaşlar burada. Kocaman kılıçlar, küçük kılıçlar falan. Ee, bunu burada telefon var, maske var. Bunları çok çözemedim. Şu aşağıda bakın burada zırhlar var. Bunlar arabalar var arkadaşlar. Bunu, bu arabalar da hiçbiri gerçek değil. Yani süs. Taksi mesela bak. Binebiliyorsun.
Direksiyonlar da dönüyor ama süremiyorsun. Ha, bunların büyük ihtimalle bir olayı var ama ben nasıl yapılıyor çözemedim. Arkadaşlar burada da arabalar var ama bunların da hiçbir çalışmıyor. Nasıl çalışılıyor bilmiyorumdur ya da. Arkadaşlar koyabiliyorsunuz. Binebil binebilebiliyor yani. Ne dediğime şaşırdım işte, binemiyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz bunlara. Sadece bir, şey, bir yerlerini açıp kapatabiliyorsunuz. O kadar. Bu da aynı arabalar işte. Artık son modlara geldik. Bak, computer var. Burada arkadaşlar bu arada bende araba modu var ama nasıl kurulduğunu bilmiyorum. Yani bak şu araba modu ama nasıl kurulduğunu bilmiyorum. Yani siz çözerseniz bakın. Şimdi ben bu tur, tır çalışıyor. Ama tırı koyacağım. Bismillah. Dondu. Yine biliyordum donacağını. Evet geldi ama bir geldi bir geldi. Şuna bak, donuyor. Aynen. Bak gidiyor bu. Bunda bir sorun yok. Çok güzel. Şimdi uçak koy koymaya korkuyorum. Oyun büyük ihtimalle donacak, yani error verecek. Çünkü şu an video kaydı aldığım için çok kasıyor. Bak gene kasmış. Tır sürerken. Hiçbir şey hareket etmiyor. Evet. Bekliyoruz. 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 Aha geri geldi. Sonra arkadaşlar uçakları göstermeyeceğim dediğim gibi. Çünkü geldiği zaman büyük ihtimalle ben bir de bu videoyu kurtaramam. Genel olarak video böyle yani. Şunları koyayım. Koyulmuyor mu lan bunlar? Ben de modları yeni indirdim bu arada. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olup like atın. Ee, dediğim gibi bunları on like'da vereceğim hepsinin linkini. Gerçekten çok güzel modlar. Ee, şimdi nasıl kurulur onu göstereceğiz. Ben kaydetme ana menüye dön diyelim. Durun. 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 Evet arkadaşlar bakın. Ee, bu şekilde ana menüye geldik. Yani şeyimize. Ee, TLauncher'ı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bak TLauncher olmadan olmaz nasıl yüklenir adlı bir videom var zaten. Evet, önce Chrome'a girip buraya Minecraft bir nokta on iki nokta iki Forge yazıyoruz arkadaşlar. Bak buna basıyoruz. Burada indirin ama bence yani siz ee, şey kurduğunuzda TLauncher'ı TLauncher'ı kurduğunuzda arkadaşlar E, size bir soru soracak. Onu okuyup soruları cevaplayın. Orada Java'yı kurun. Java'yı kurunca otomatik Forge geliyor yani. Forge'u kurmanıza gerek kalmaz. Ben bence öyle yapın yani. Burada sürüm oluştura basacaksınız arkadaşlar. Gelir gelmez sürüm oluştur. Sürüm oluştura bastıktan sonra siz arkadaşlar şöyle bir ekran gelecek. Şimdi size gösteriyorum. Yani size böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Buraya ad gireceksiniz ve Ahmet diye isim girdim. Burada arkadaşlar bakın sürüm türünü Forge seçeceksiniz. Basıp oyun sürümünü bir nokta on iki nokta iki seçeceksiniz. Sürüm adını karışmayın. Sonra mod paketi dosyasını aça basacaksınız. Ama önce önce arkadaşlar Google Chrome'a gireceksiniz. Google Chrome'u açtıktan sonra mesela ben bir tane modumu göstereceğim. Ee, Furniture ya da şöyle yazın. Minecraft bir nokta on iki nokta iki Furniture Craft. Aynen. Uf, ee, modu nasıl kuracaksınız onu göstereceğim arkadaşlar. Mesela bendeki bu mod muydu? Aynen bu, aynen bakın. Burada All Game Versions var. Size attığım bütün e, modlarda, şimdi benim attığım bu mod olmayacak büyük ihtimalle. Bir tane bir nokta on iki nokta. Yani ben bu, bunu atmayabilirim. Şimdi bir nokta on iki nokta iki bak Forge. Şu Forge'a basacaksınız ve download file diyeceksiniz. Size bazılarını ise e, attığı bir şeyler. Böyle şeyler olacak büyük ihtimalle. Böyle şeyler de olacak. O bu mod bende yok. Yani yüklemedim. E, bunları atarsam şuradan e, sizi yönlendiriyor. Bu şimdi bu sitede çok fazla reklam var. Onları ben şey açamayacağım. Arkadaşlar sonra bu işte burada mod paketi klasörüne açıyorsunuz. Burada bakın artıya basıyorsunuz. Şu şekilde şuna basılı tutup buraya atıyoruz. Buradan mod klasörünü açıyoruz. İndirilenlerden size attığım bütün şeyleri e, buraya atıyorsunuz basılı tutup. Bakın bu şekilde bir şey olacak. Sonra oyuna gireceğiniz arkadaşlar bütün modların hepsi sizde olacak. Hoşça kalın.